Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda güzeller güzeli Birce Akalay'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Birkaç video bundan önce sizlere dün akşam geçirilen Pantene Altın Kelebek Ödülü'nden yeni görüntüler paylaşmıştım. Şimdi sevilen oyuncumuzun yepyeni görüntüleri yeniden paylaşım yapıldı. Ben de bunları görür görmez hemen video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğenip memnun kaldınızsa kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.